Kendine Muhabir kanalından herkese selamlar. Ağustos ayı bitti. TÜİK verileri açıkladı. Milli gelirde revizyona gidildiği belirtildi. Buna göre 2019 yılında 4 trilyon 280 milyar olan milli gelir şu anda 4 trilyon 320 milyar olarak açıklandı. Yani bir günde 40 milyar zenginleştik. İşte biz de bugün vatandaşa TÜİK verilerini ve ne kadar zenginleştiklerini soracağız. Bize destek olmak adına kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin lütfen. Hadi gelin şimdi halkın sesine kulak verelim. Türkiye İstatistik Kurumu'nu biliyorsunuz. TÜİK bazı veriler açıkladı ekonomiyle alakalı. Ekonominin iyiye gittiği yönünde ve bir günde 40 milyar zenginleştiğimizi söyledi. Biz de halka indik efendim. Siz zenginleştiniz mi?
<laughs> Yeterli cevap oldu mu? Böyle.
Çok teşekkürler. Ve Türkiye'nin zengin.
Çok güzel. Kaymaklı ekmek kadayıfı ekonomi. İnsanlar yiyecek ekmeği bulamıyor.
Kalmadı mı güveniniz abi?
E işte nerede ya, nerede? Gün, gün, saati geçirmek için uğraşıyoruz. Halkın içini emmek lazım. Yani Rabbena hep bana olmaz. Biraz da halka düşünsünler, dağıtsınlar.
TÜİK'i biliyorsunuz. Türkiye İstatistik Kurumu'nu. Bazı veriler açıkladı. Ekonominin iyiye gittiğini söyledi. Bir günde 40 milyar zenginleştiğimizi açıkladı. Siz zenginleştiniz mi efendim? Siz zenginleştiniz mi?
Bir günde 40 milyar fakirleşiyoruz. Yönetim zayıf olduğundan dolayı.
Yönetim zayıf. Peki ekonomiyi siz nasıl değerlendiriyorsunuz efendim? Nasıl görüyorsunuz?
Ekonomik diye bir şey kalmadı ki.
Sebebi ne abi? Niye kalmadı peki?
Sebebi hep çalıyorlar ondan. Yani paylaşım yok. Allah bildiği gibi yapsın onları. Başka bir şey demiyorum. <laughs> Allah bildiği gibi yapsın. Ne diyeyim?
Gelecekten ümidiniz var mı abi? Ekonomi nasıl düzelir acaba?
Böyle giderse Türkiye'nin geleceği yok. Türkiye uçuruma doğru gidiyor. Bunu herkes bilsin yani burada. Yani gerçekten de uçuruma gidiyor. Yani buna televizyona çıkıp atmayla tutmayla olmuyor. Nedir bu? Ne bakanı diyorlar ya?
Ekonomi, hazine ve maliye.
Damat diyorlar ya.
Evet, Berat Albayrak.
Albayrak. Yok işte geçen televizyonda işte efendim dolar diyorlar işte 7 lira olacak, 8 lira olacak. Oldu işte.
Dolar borcunuz mu var dedi.
He, oldu işte. Ya zaten Türkiye borçlu ya. Türkiye şu anda uçurumun tam ucunda. Valla açık ve net sözünde durmadılar. Yani sözünde durmadılar. Biz önceki bu Türkiye'yi yönetenleri arıyoruz. Bu ülkeye 3 tane lider geldi. Bir, mekanları cennet olsun Atatürk. Bir, Menderes, bir Ecevit. Gerisini çöpe at. Ben diyorum ya bak 3 tane lider tanıdım. Gerisini tanımıyorum ben kardeşim. Atatürk, Menderes, Ecevit. Gerisini tanımıyorum.
TÜİK'i biliyorsun. Türkiye İstatistik Kurumu.
Ha, biliyorum.
Ağustos ayı bitti, şimdi bazı veriler açıkladı ekonomiyle alakalı.
Evet.
Yine bir veride dedi ki bir günde biz 40 milyar zenginleştiğimizi söyledi. Siz zenginleştiniz mi efendim?
Bir günde. Ciddi misiniz? Yandaşlarını zengin etmiş. Ve vermişse yandaşlarına hakikaten vermiştir. Ya doğru bak, vermiştir, yandaşlarına vermiştir. Madem alt tabağa yansıtıyor sana bana bütün topluma yansıtıyorsa doğrudur bu.
Doğru abi.
Yandaşlarına vermiştir.
Yansımıyor mu abi size bu olumlu gelişmeler?
İşte ben dedim ya yandaşlarına vermiştir. Yok ki.
Peki geleceğe dair ekonomiyle alakalı sizin düşünceleriniz nelerdir efendim?
Evet.
Geleceğe dair.
Ekonomiyle alakalı düşünceleriniz nelerdir?
Abi şimdi bak bir şunu düşünün. Benim bakış açım net düşünün. Bir ülkede demokrasi, adalet olmayınca bütün yatırımcılar kaçıyor. Yatırımlar kaçınca ekonomi düşer. Ana kaynağı şeydir, demokrasidir, adalettir. Adaletin temsil etmeyince bütün bak hep kaçtı yurt dışına. Neden? Güvenceyi kendinin altına alamıyor. Güvenceyi hissetmiyor. Adam
Bizim ülkemizde adalet, demokrasi eksikliği mi var abi?
tabii ki var. Tabii ki var. Aynen.
Sebebi nedir peki bunun?
He?
Sebebi nedir peki? Biz demokrat bir ülkeyiz diye biliyorum.
Ya şimdi eskiden evet öyleydi. Eskiden evet bir kısmı öyleydi. Yani %70 civarındaydı. Şimdi %5 diyebilirim. Evet.
O kadar geriledik.
Yani topluma %5 yansıtıyor, kendine %100 yansıtıyor. Kendisine. Ben imkanlarım olsa hakikaten kuşkum var. Vallahi gece gündüz düşünüyorum. Yani ben çocuk, bir tane çocuğum var. Ne yapacağım? Vallahi yani imkanım olsa yurt dışına kaçacağım. Hakikaten kaçacağım. Tabii ki yani geleceğimiz, herkes korkuyor. Yarın ne olacağımızı belli değil yani.
Peki nereye kadar abi böyle?
Bu sonuç bu yani gerçekten halkın elindedir. Halkın elinde. Niye halkın elinde? Halk uyanmışsa veya bir kısmı uyanmışsa iktidarı değiştirmesi lazım. İktidarı değiştirirse hakikaten o zaman belki de bir umut vardır. Ben öyle düşünüyorum. Yoksa bu yani bunda çözüm yok. Bu adam çözüm yapmaz. Bunu yalan dolan çok. Ben dedi ya siz verin bana o şeyi, bana başkanlık teslim edin, ben her şeyi düzelteceğim, dolar düşüreceğim, şunu düşüreceğim. Hani fırladı her şey gitti. Öyle bir şey yok ki. Ya abi ya ben kardeşime ne söyleyeyim ya.
Bir şey olmaz diyorlar abi. Berat Albayrak biliyorsun. Dolarla mı maaş alıyorsunuz dedi.
Ya tabii ki o bir şey olmaz ona diyor. Ya dolar şimdi bizim Türkiye'nin ekonomi dolara bağlıdır. Doğrudur. Her şeyi ithal ediyoruz. Dolara ithal ediyoruz. Doğrudur. Bir dolar.
Ama dolar borcunuz mu var dedi abi. Berat Albayrak.
Oho, kaç milyar dolar Türkiye'nin borcu vardır. Tabii ki var. Ne demek yok?
Haberi mi yok Berat Albayrak'ın bundan?
<laughs> Ya yemin ederim gülmem geliyor ya. Allah'ım ya haber yok da uyutmaya çalışıyor. Uyutmaya çalışıyor. Oo, uyutmaya çalışıyor. Samimiyetimle söylüyor. Uyutmaya çalışıyor o. İktidar değişmez. İktidar gittikçe sert vurmaya çalışacak. Sert daha derine inecek. Halk bunu değiştirirse o zaman bir umut vardır. Şimdi umut yok. Tek çaresi orada. Halk değiştirirse, güzel bir iktidar gelirse, demokrasi, adalet, hukuk, eşitliği sağlarsa o zaman adalet bütün eşitliği sağlar. Yatırımda olur. Bir ülkede okumada olur, eğitim seviye yatırımda olur, üretimde olur, dış ticarette yani icraat yaparız. Ama bunlar hiçbiri yok. Sürekli tüketiyoruz. Sürekli tüketiyoruz. Yandaşlarına ver. Hadi bakalım.
Aslında AK Parti yerli ve milli diyerek gelmişti abi. Biz yerli ve milliyiz dedi. Üretiyoruz.
Ya tabii ki.
Üreten Türkiye dediler.
Tabii ki öyle diyecek. Onu bunu uyutmak için öyle diyecek tabii ki. Yani körler var ya. Körleri uyutmak için mecbur öyle diyecek.
Ama ben beynim benim aklımdadır. Ben beynimi yani kiraya vermemişim. Başkasına kiraya vermemişim. Ben beynim bendedir. Kontrolüm altındadır. Ben halka söylüyorum. Halk ya ben ne söylersem halk artık uyanması lazım. İyi bir iktidarın bir ana kısa inşallah yani bir seçim olur. Halk uyanır, doğru bir seçimini yapar. İnsan bu eziyetlerden kurtarır. Ben tek bunu söyleyeceğim. Yani fazla konuşursak. <laughs>
TÜİK biliyorsunuz.
Tercüme yap.
Abi Türkçe bilmiyorsan tercümanla uğraşmayalım hiç.
Karım.
Zor olur.
Buyurun.
Sizle konuşalım.
Bir şey yemem.
Yani ülkenin kendi kurumu netice itibariyle güvenmek zorunda mıyız? Yani değiliz.
Değiliz.
Ama neticede verilenlere göre de hareket ediyoruz. Yapılacak çok fazla bir şey görünmüyor. Yani ülkenin <clears throat> ekonomik durumuyla alakalı herkesin kendine göre siyasi olarak olsun, sosyal olarak olsun herkesin kendine göre fikri var ama neticede yaşıyoruz şu anda. Her şeyi görüyoruz. Hayat pahalılığıyla ilgili olarak şu an bir şey söyleyemem çünkü normal standartlarda yaşıyoruz hala. Yani ben bir iki sene önceki standartlarda yaşadığımızı düşünüyorum.
Refah seviyemiz artmıyor mu efendim?
Refah seviyesi tabii ki artmıyor. Yani illaki ona söylenecek çok bir şey yok. Yani neticede jeopolitik olsun, sosyal olsun, yani yaşadığın coğrafya kaderdir diyorsanız evet yaşadığımız coğrafya kaderdir. Görüyorsunuz yani
Ağustos ayı bitti abi. Her ayın sonunda bu TÜİK verileri açıklıyor biliyorsunuz. Bir veri açıkladı.
evet,
Yani milli gelirde bir değişiklik yaptı. Bir günde 40 milyar zenginleştiğini açıkladı Türkiye'nin. Siz zenginleştiniz mi efendim?
evet. Ben şu an işsizim zaten. Yani ona tabii bir yıldır.
Kaç aydır işsizsiniz abi? Bir yıl.
Evet.
Neden peki? Sebebi nedir?
Ben kurumsal bir firmada çalışıyordum. Ayrılmak zorunda kaldım yurt dışı nedeniyle. Döndükten sonra tekrar çalışma fırsatı bulamadım çünkü yaş itibariyle tercih olarak tercih edilmeyen bir yaştayım. Yani yaş aralığım olarak 40-35'in üzerindeyim. O yüzden iş bulmam çok zor. O yüzden eldekilerle idare ediyoruz.
Bizim mikrofon uzattığımız birçok vatandaş aslında halinden şikayetçi, ekonomiden şikayetçi, işsizliğin olduğunu iddia ediyorlar ama açıklanan veriler biraz daha uçuk sanki, daha bir pembe tablo şeklinde çiziyorlar.
Evet.
Neden böyle bir fark var efendim vatandaşla hükümetin açıkladığı veriler arasında?
İnanın o konuyla ilgili bir fikrim oluşmuyor. Yani çünkü hani bir dengeleyici bir unsur yok ki. Neyle neyi karşılaştırabilirim? Yani 2 sene önce de durumum aynıydı. Şimdi de durumum aynı. Neye göre değerlendirebilirim ki? Bir kıstas, bir karar verebileceğim bir mekanizma yok. Yani şöyle eskiden böyle de şimdi böyle diyebileceğim bir şey yok ki. Yıllardır böyle.
Peki gelecekten çocuğunuz var abi.
Yani bir kıyaslayabilecek bir şeyim yok.
Hani çocuklarımızın geleceğinden umudumuz var mı?
Evet, evet. Yani şöyle tabii ki var. Neden diyeceksiniz? Herkes kendi kaderini yaşar neticede. Ben çocuğuma eğitim verirken, ona doğru yolu gösterirken her zaman kendisine bir şekilde Kendisini kanıtlaması gerektiğini söylüyorum her zaman. Kendisine güvenmesini söylüyorum. Kimseye başkasına sırtını yaslamamasını gerektiğini ve kendi ayakları üzerinde durması gerektiğini öğrettikten sonra illaki kendi kararını kendisi verip o refah seviyesini kendisi belirleyecektir diye düşünüyorum. Yani yoksa ben ona şunu her zaman söylerim. Bize güvenme. Kendine güven. Sadece kendine güven. Yani bunu aşılamaya şimdiden çalışıyoruz. Ha, şimdiki sistem itibariyle tabii bunu eğitim sistemiyle ilgili olarak bunu her velinin kendisine düşen görev olarak olduğunu düşünüyorum. Yani bunu kimseden beklememek lazım. Herkesin kendi evladına kendi eğitimini kendisi vermesi lazım. Ahlaki olarak olsun, sorumlulukları olarak olsun her konuda ben kendi üzerime düşenini yapıyorum. O gerisi tamamen kendisine kalıyor.
Hepimiz için var abi de endişe var mı peki geleceğe dair? Endişelerimiz var mı?
Endişem yok. Endişem yok. Ben çocuğumu güzel yetiştiriyorum. Yani
Mesela şu an siz kendiniz işsizsiniz. İşsiz olduğunu söylediniz.
ya işsizim ama ben netice itibariyle şöyle. Ben çok çalıştım zamanında bu işsiz kaldığım süre içerisinde birikimimi yaptım. Har vurup harman savurmadım. İhtiyacım olanın dışına çıkmadım. İhtiyacım olandan fazlasını almadım. Cep telefonunu 5 milyarlık telefon değil de gidip kendime 600-700 milyon olarak bir işimi görecek bir telefon aldım. Yani o şekilde ben kendi geleceğimi, kendi garantimi almak zorundayım. Çünkü insanlar da bu şekilde yapmak zorundalar. Kimseden bir şey beklememesi lazım. Yani insanlar kendi ayaklarının üzerinde durmayı öğrenmesi lazım.
Şöyle bir sözü vardı iktidarın. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, yanlış hatırlamıyorsam, her üniversite mezunu iş bulmak zorunda değil diye.
Evet.
Birçok üniversitenin işsiz olduğunu söylediler kendisine.
Hı hı.
Böyle bir açıklama yaptı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz efendim? Çocuk üniversite okuyup
O herkesin kendi tercihi. Yani o birinin bir şey açıklamasına gerek yok ki bununla ilgili. Yani insanlar kendisini bilmesi lazım artık. Yani bir genç olarak olsun bir gencin kendi karar verme şeyi var, yetisi var illaki. Bu kararı da kendi vermesi lazım. Bununla ilgili ben iş bulmalıyım ya da bulmamalıyım diye bir şeyi bir başkasından, bir devlet yetkilisinden söyle, kulaktan dolma bir şey yapamaz ki bunu.
çocuğumuz bir çalışayım dedi, mesleğe atanayım dedi.
Evet.
Ardından üniversiteyi de bitirdi.
Evet.
Ama iş bulmak istediği zaman iş bulabiliyor mu? Bu mesele.
Yani benim de oğlum var. Allah bağışlasın. 20 yaşında abisi var. Sosyal bilimler mezunu. Şu anda çalışıyor. Yani iş bulmakta zorlanmadı. Ha şöyle bir şey var. İş bulmakta zorlanmadı. Ha biz isterdik ki yüksek maaşlarla. Ama şimdi her şeyde bir basamaktır. Yani neticede bir başlamak lazım her şeye. Ben 44 yaşındayım ama 35 yaşında mavi yaka oldum. 35 yaşına kadar ben de işçi olarak çalıştım. Bu bir aşama, bir basamak yani. Onun da bir yerden başlaması lazım. Şimdi şöyle, herkes müdür olarak doğmuyor. Üniversite mezunu olduktan sonra kendisine bir pozisyon ararken hiçbir zaman gözü yükseklerde olmadı. O yüzden de sıkıntı çekmedi ve işini hemen buldu.
Hiç düşündünüz mü abi neden daha iyi şartlarda olmayalım diye? Hani 35 yaşında değil de neden 25 yaşında mavi yaka olmadınız ya da olabilirdiniz?
Ben ama şöyle bir şey, şimdi o tamamen fiziki şartlarla alakalı da olabilir. Ben okumadım. Okumak istemedim. Kendimi serbest mesleğe almak istedim. Şansım yaver gitmedi. Ondan dolayı oldu. Yani şimdi ben istemez miydim bir devlet memuru olup mesela şu yaşlarda bir iki sene sonra emekliliği beklemek istemez miydim? İsterdim ama bu benim kendi tercihimdi. Askerden geldikten sonra benim çok devlet memuru olmam için çok ısrar etti ailem. Ben istemedim. Spora atılmak istedim. Sporcu olmak istedim. Beni hayat bu hale getirdi. Kendi tercihimdi bu.
Tamamen kendi tercihimdi. Yani bu tamamen dediğim gibi insanların tercihleriyle alakalı bir şey.
Vallahi billahi ne diyelim ki?
Sadece görüşünüzü merak ediyoruz. Güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
Bence güvenmiyorum. Bir şeyler milleti kandırmak için bir şeyler yapmak istiyorlar ama millet uyandı artık.
Peki ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz abi siz?
Hiç sıfır. Öyle işte görüyoruz işte. Alım gücü yok, para yok, hiçbir şey yok.
Ama açıklandığı zaman gayet iyi açıklanıyor.
Açıklıyor işte, met ediyor ama kimse inandıramaz yani kimseyi.
Ya.
Ben bilemem. Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Eyvallah abi.
Güveniyoruz abi ya.
Nasıl ekonomi abi?
Ekonomi çok bozuk abi ya.
TÜİK abi güveniyorsunuz da veri açıkladı. Bir günde 40 milyar zenginleşti Türkiye diye bir veri açıkladı.
Abi ne zaman zenginleşmiş abi? Millet perişan aç ya.
Neden aç abi? Sebebi nedir?
Yani sebebi ne olacak abi? Böyle şey mi olur ya? Yönetim mi olur abi ya? Çok zor abi ya hayat ya.
Abi vatandaşın birçoğu bu şekilde dert yanıyor da yani televizyon izliyorsunuzdur muhakkak ki.
Evet. Nerede izliyoruz abi ya? Yok izlemiyor. Ben yeni cezaevinden çıkmışım ya izine ya.
Orada izlemiyor muydunuz abi?
İzliyorduk orada, izliyor burada.
Türkiye'nin durumu ne? Mesela orada haberlerde söylemiyorlar mı? Şöyle iyi böyle iyi.
Ya abi haber haber abi ne haber? Herkes bir çeşit haber açıyor. Yasayı dinliyorlar. Hani başka bir şey yok.
Peki siz gidişatı nasıl görüyorsunuz ve gelecekten ümidiniz var mı?
Abi gelecekte ümidimiz var tabii abi, olmaz mı?
<laughs> Gülerek mi yani?
Neden efendim?
Ayda 100 milyar maaş alıyoruz. Hamza gibi. Öbürler 40 milyar 50 milyar maaş alıyor.
Hamza kim abi?
Hamza vakıfların müdürü oldu yani. Güreşi. 100 milyar, 100 tane milyar. Öbür garibanın 3 gram altından 6 nüfus besliyor. 3 gram altın ekonomide ne ekonomiden bahsediyorsun ya? Ben emekliyim 4-5 gram altın ya, 5 gram. Hadi geçin bakalım. Şuraya daha evvelki sene ekonomi bakan yardımcısı burada geziyordu. Kim bu dedim, dediler ekonomi bakan yardımcısı. Ya, o, merhaba, hoş geldin, hoş bulduk. Nasılsınız? Ha, buyurun bir çay mı için dedim. Buyurdu, oturdu. Ekonomi şimdi sana dedim şuradan Murat Paşa'nın oradan cebine 100 lira koyacağım. Buraya kadar kaç kuruş kalır bak. Bir yemek yedik, fazla değil. Çay içtik, 100 lira bitti. Şurada bir dönerciye gir, dönerciye normal ya yani Yedi Mehmet'te balık rakı içmiyorsun. Bir döner ya. Hadi çık bakalım 100 milyonuna. Çıkamazsın ya, topçu git. İki tane arkadaş döner ye. Birer buçuk 100 lira. 100 lira. Neden bahsediyorsun? Yani benim aldığım 70 lira. 70 lirayla bak inan Allah'ına ilaç aldım oradan. Yanımda 100 lira paraydı, para bitti. İlaç aldım. Bir şeftal aldım, ha şu aldım diye orada şimdi gidip alacağım. 100 lira. Ya ne ekonomi? Hadi adam hasta, İstanbul'a babası ölmüş gidecek. Batman'a gidecek, Batman'a. Adam Batman'dan gelmiş. Gelmiş Antalya'ya veya Diyarbakır'dan, Urfa'dan, şuradan buradan.
Adamın emekli maaşı <laughs> ya gül ya. Emekli maaşı 2 milyardı. 2 milyondu. Yani 5 gram altındı. 6 tane nüfusu var. 4 tane çocuk, karı koca 6. Ev böyle 1 milyarlık evde oturmuyor. 400 bin lira kira. Elektrik su 500 bin. Yani 2 milyonluk evde oturmuyor ha adam. Bir de üstüne üstlük Malatya'dan kaynanası gelmiş. Etti milyon. Hepsi 2 milyon. Hadi bakalım. Götür bakalım. Çocuğum babacığım. Babacığım bana para ver. Para yok. Ya deli o çocuk ya. 15-20 yaşındaki çocuk delikanlı. Bu ülkenin gençleri ta Rize'nin Çamlıhemşin'in Çinçiva köyünden kalkmış İstanbul'da üniversite okuyor. Gariban babası 500 lira paylaşıyor. Çocuk ne yapsın bir ay 500 lira İstanbul gibi yerde. Marmaris'in Datça'nın Karaköy hemen denizin üstünde diyorsun o köy. Anam kalkmış gelmiş Muğla'da okuyor. Babası gariban ne yapsın? Alaşehir'in Subaşı köyünden gelmiş. Manisa Alaşehir Subaşı veya Çanakçı köyünden gelmiş. İzmir'de okuyor. İzmir'de, Bornova'da, üniversitede okuyor Bornova'da. Ne yapacak? Hadi git bakalım. Hadi şuradan bir bilet al bakalım ya. Yani elin Sayın Maliye Bakanı'na çok seviyorum. Ya yazık günah bak. Yazık günah. Üstüne üstlük Yıldırım Bey adamların bir hayali vardı. Her zengin binlerce üniversitede zengimiz okur. Yarının yani kıymetli çocukları. Babası öyle ya hadi eskiden bir toto oynayayım da belki şans ha hayaldir. Be kardeşim ya olur mu ya 5 lira. O çocuğun hayalleri binlerce genç var. Binlerce ben geçtim bıktım.
O da özelleşti artık, doğru.
Ama o, efendim o da özelleşti yani nedir bu yani?
O da özelleşti şu an.
Buradan Sayın Yıldırım'a sesleniyorum. Baban rahmetli, baban çok değerli insandı. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet kabrini olsun Yıldırım Bey babanın. Kaldır bunu, bunları kaldır. Yiyeceğin bir kuru fasulye az pilav karnın doyar. Doymasa ben o emekli 5 gram altını da sana göndermezsem şerefsizim. Yıldırım ya yapma. Değerli bir insan evladısın ya. Yapma, aç mı kaldın ya? Nedir bu milletin çektiği ya? Yazık, günahtır. Yazıktır. Hepsine bütün gençliğe, insanlığa hürmetlerim, saygılarımı, sevgilerimle.
Saygı bizden abi.
Sayın Maliye Bakanı'na da yine sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. İmzayı ben atan insanım, yanlış anlama. AK Parti burada kuruldu. Sayın Cumhurbaşkanı'na beraber ilk imza attım. Ama sonradan baktım az kalacağım.
Alasmadık. Bay bay dedik.
Türkiye'deki ekonomi benim için çok pahalı.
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 Neden?
Buradaki insanlar için çok pahalı.
Siz burada yaşamıyorsunuz galiba.
Biz burada yaşamıyoruz. Almanya'dan geliyoruz.
Almanya'dan.
Çok pahalı.
Siz Almanya'dan geldiniz. Türkiye pahalı size.
Aynen. Yani benim için ucuz ama buradaki yaşayan insanlar için çok pahalı bence.
Evet. Yani şimdi Almanya'dan gelen vatandaşlara biz genelde konuşuyoruz, denk geliyoruz. Almanya bizi kıskanıyor falan diyenler de denk geliyor da ben şaşırıyorum sizin gibi insanları gördüğüm zaman işin gerçeği.
Ya kıskanıyor derken şimdi ekonomi olarak bence değil.
Almanya bizi kıskanıyor mu?
Çünkü oradaki ekonomi bilmiyorum biraz daha hafif oradaki insanlara göre. Orada diyelim bir sigara aldın mı 7 lira 8 lira ödüyorum. Burada adam 18 lira ödüyor. Yani onun benim gelirim şimdi 3000 lirasa, 3000 eurosa, buradaki çalışan insanın da geliri 3000 lirasa, onu kıyaslasak şimdi kime daha çok zararlı gelir? Buradaki yaşayana tabii.
Burada et 70 liraya mesela.
Bizim orada kıymanın parası 7-8 lira, 10 euro en fazlası kilosu. Yani o dönemde çok pahalı. Türkiye güzel ülke. İnsanlar burada kıymetini bilsin. Ama ekonomik olarak bilmiyorum, bir şey değişmesi lazım.
Evet.
Oh, bir de annemgile aileme selamlar olsun.
Çok teşekkür.
Hayali mi?
Artık bilmiyorum hayalimi gerçek.
Yani <laughs> hayali. Piyasa belli yani ortam belli. Yani
Peki siz ekonominin gidişatını nasıl görüyorsunuz? Var mı umudunuz gelecekten?
maalesef.
Eski ekonomim var.
TÜİK var biliyorsunuz. Türkiye İstatistik Kurumu. Ağustos ayı bitti. Bazı veriler açıkladı. Ekonominin iyiye gittiğini ve Türkiye'nin bir günde 40 milyar daha zenginleştiğini söyledi. Biz de halka indik. Zenginleştiniz mi efendim siz?
Ben çok zenginleştim.
Para içinde yüzüyorsunuz yani.
Aynen. <laughs> Bu beni çekiyor mu şimdi?
Çekiyor abi.
Bırak şimdi ya, bırak da gideyim ya.
Abi sıkıntı yok. Yani özgürce düşüncelerini dile getirebiliyorsun.
<laughs>
Buyurun.